Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün annemle Kirchheim'e gideceğiz ve şu an otobüs garında bekliyoruz. Biz şimdi otobüsten indik ve mağazaları gezeceğiz. Tek Center'e giriyoruz. Şöyle, şöyle Deichmann var. Belki buraya sonra gireriz. C und A, Woolworth ve Netto markası var. Marketi var, pardon. <laughs> Şimdi bir tanesini seçip girelim. İndirime düşmüş bu elbise. Bunu aldım ve deneyeceğim. Şöyle devam bakayım ben. Böyle bir elbise daha var ama ben leopar giymiyorum. Bayağı güzel. Şöyle kol detayları var. on üç euro. Giyinme kabininden çıkıyorum. Elbiseyi denedim ama maalesef beğenmedim. elli sente düşmüş bunlar. Bizde döner satanlar çoğunlukla bu logoyu kullanıyor ve çok komik olmuş bence. Burası da çerez bölgesi. Arkadaşlar şu Yum Yum markası benim çok sevdiğim bir atıştırmalık. Aslında bunlar e, noodle, bildiğiniz noodle. Bu ördekli versiyonu. Bunu biz küçükken alırdık, küçük küçük kırardık. Üstüne de tozunu dökerdik ve öyle atıştırmalık olarak yerdik. Çok lezzetli olurdu. Çok güzeldi ya. Arkadaşlar böyle mumlar var. Ben iki ve üç sayısını aldım. Çünkü önümüzdeki hafta yirmi üç yaşına giriyorum. Böyle şu sıfırlar da elli kuruşa düşmüş. Ama gerek yok maalesef. Onun için bunları alıyorum. Şimdi kasaya geldik ve ödeme yapacağız. Buradan sonra başka bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi de C und A'ya giriyoruz.
Kotetek seçtim. Bakalım deneyeceğim. Şöyle şimdi kabine doğru gidiyorum. Arkadaşlar koteteği denedim. Aynada da böyle gözüküyor. Şöyle. Arkadaşlar buradan bir şey bulamadık. Ve o eti almaktan da vazgeçtiğim için buradan da çıkıyoruz. Evet. Tek Center'dan çıkıyoruz. Ve ilk gösterdiğim yere gireceğiz. Buradan çıkalım derken şöyle bir manzarayla karşılaştık arkadaşlar. Ve şu an dinmesini bekleyeceğiz. Şöyle şimdi karşıya geldik ıslana ıslana. Burada da MediaMarkt var. Buraya girmeyeceğim. Buraya özel bir tane video çekerim büyük bir ihtimalle. İki katlı burası. Yukarıda Rossmann var. Rossmann'a girelim bence. Katta Edeka var. Büyük bir Edeka. Ondan sonra iki üç tane e, pizzacı, Asya yemeği satan yerler, sigaracı ve en arkada Rossmann var. Şöyle ton balıklı, brokoli ve mantar paprika, normal mo- mozzarellalı galiba. Burada da fiyatları böyle. Böyle şimdi Rossmann'a giriyoruz. Isana'dan Pink Paradise duş jelini alıyoruz. elli beş cent. Şöyle. Daha değişik e, versiyonları da var. Çok güzel renkleri. Bu limonlu. Bu bir tık daha açık olan kokonatlı. Bu yeşil olan neymiş? Aloe vera. Asıl kullandığım şu. Ama duş jeli olarak bu şimdi sabun versiyonu aldığımız şimdi bu oldu. Ama olsun. İşte duş jelleri, her şey var. Parfüm reyonu. Benim bir tane parfümüm vardı. Acaba nerede? Şu an gözüme çarpmıyor. Bulursam mutlaka göstereceğim. Karşımızda da maskeler var. Burayı çok seviyorum. Bayılıyorum.
Yapıştırıcılar, glosslar. Burada çoğunlukla yeni ürünler. Ama galiba Türkiye'de de öyle, tam bilmiyorum ama. Yanlışsam düzeltin arkadaşlar. Ay bu ne? Çok güzel. Şuna bakın. Arkadaşlar bakın açtım. Bu bir brush'mış. Çok güzel. Büyük ama. Ne kadar fiyatı şu an göremedim ama. Galiba bu, bu da aynısı. Catrice'in bölümü. Essence. Güzel bence. Makyaj çantaları, boyalar. Türkiye'de çok modaydı veya çok um, bilindikti. Ben bir tane alacağım. Zaten saç uçlarım kırık. İki tane alayım. altmış dokuz kuruş. İki tane aldım. Deneyeceğim. Bizimkini bulduk ve şunu alacağız. YouTube'da paylaşmıştım zaten. Rossmann'ın kendi markası. Temizlik reyonu. Bundan da alışverişimizi yaptık. Başka bir videoda artık şurayı güzelce ve detaylı çekerim. Şimdi aşağı iniyoruz. Bakalım yağmur dindi mi? Tahmin etmiyorum ama bakacağız. Yağmur dinmiş. Biz de ıı, buradaki otobüsü bekliyoruz. Şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Otobüse bindik. Arkadaşlar biz şimdi oturduğumuz yere geldik. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.